Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. Sayfa 229-230'da yamukla ilgili sorularımız var. İlk sorumuzu çözmekle başlıyoruz. AB, D, AD, DB'ye, DB'de DC'ye eşit verilmiş zaten soru üzerinde. AB'de DC'ye paralel verilmiş, 60 derecede verilmiş ve x derece sorulmuş. Şekle odaklanmamız yeterli gibi görünüyor. Hemen şöyle bir bakalım. Zaten bu eşitse bu bir eşkenar üçgendir. 60, 60, 60'tır ve otomatik bunun da eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi AB DC'ye paralelse arkadaşlar Z kuralından burası 60 ise burası 60 derece çıkacaktır. Burada gene bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende tepe açısı 60 derece ise bu da bir eşkenar üçgendir. Yani bunlar da 60'ar derece olacaktır dememiz gerekiyor arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı 60 bu yüzden. Her yer birbirine eşit. Şimdi bana şöyle bir bilgi verilmiş. Hemen şeklimizde görsek daha iyi olur. ABCD'ye paralel EF'nin orta taban KA ve MK arasında bir oran verilmiş. Hemen MK bölümüne K diyelim. KA bölümü 3K olacaktır. Verilenlere göre AB'nin DC'ye oranı istenmiş. Hemen şeklimize odaklanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde EF'nin orta taban olduğunu verdiyse şunlar birebirdir. Dolayısıyla EF orta tabansa zaten tabana ve tavana paraleldir. 3K'ye 3K ayıracaktır. Yani K ise burası kesinlikle 2K'dir. 3K'ye 3K ayırması gerektiği için. Şimdi bakın bana sorduğu ne? AB'nin DC'ye oranı. Bakın AB'nin DC'ye oranı. Şuraya çok iyi bakın. Şurada bir papyon var görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bu papyondaki benzerlik oranına baktığınızda alt taraftaki üçgen 4K iken üst taraftaki üçgen 2K. Yani üst taraftakinin alt taraftakinin yarısı olduğunu görüyorsunuz. 4K'ye 2K. Yani ben buraya A dersem aşağısı 2 katına eşit olacaktır. Ki bana zaten AB bölü DC oranı soruyor şekilde görüyorsunuz. AB ne oldu? 2A. DC ne oldu? A. Oranladık. Cevabımız ikinci soruda 2 çıktı. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Her şey birbirine paralel verilmiş, eşitlikler verilmiş, 5 verilmiş, 10 verilmiş ve bana KL artı EF yani aradaki pembe çizgilerin toplamı soruluyor. Şimdi böyle sorularda tabii ki üçgen bilgimize de dayanacağız. Şöyle bir paralel yani AD'ye paralel doğru çizelim. AD'ye paralel doğru çizdiğimizde yine burası da eşit, yani şu şekilde eşit olacaktır. Şimdi 5 ise paralel çizdiğim için şunlar da 5 olacaktır. Ve otomatik buraya kaç kalacak? 5 kalacaktır dedik. Şimdi Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Benzerlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki nasıl? Mesela şuraya x diyelim. Şurada 2 birim var. Tamamı 3 birim. Yani 2'nin 3'e oranı, bakın ben şu an şuradaki x üzerinden x'in 5'e oranı diyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 10 ve x eşittir 10 bölü 3 çıkacaktır. Şimdi bakın burada şu x olan kısmı 10 bölü 3 buldum. Oraya yazıyorum. 10 bölü 3. Şimdi burada CF bilmem ne üçgenine bakarsanız şuranın orta taban olduğunu görürsünüz. Şu kırmızı tırtıkladığım bölge orta tabansa oranında biz 10 bölü 6 yani alttakinin yarısı olduğunu söyleyebiliriz. Orta taban bilgisi 9. sınıfta. Yani şurası da ne olacaktır? 10 bölü 6. Şimdi arkadaşlar bizden neleri istiyor? Hemen onları bir gösterelim. KL ve EF'nin toplamını istiyor. Kardeşim 5 burada var, 5 burada var. Artı burada 10 bölü 6 var. Burada da 10 bölü 3 var. Şimdi payda eşitlemeye bile şöyle yapalım bakın arkadaşlar. Şunu sadeleştirelim. 5 bölü 3 olsun değil mi? Şimdi paydalar eşit olduğu için şurada 5 artı 5 10 oldu zaten. 5 10 daha 15 bölü 3 yaptı. 15 bölü 3 de 5'tir. 10 artı 5'ten cevabım 15 çıkacaktır diyebiliriz. Yani üçgenlerdeki temel benzerlikten yaptım arkadaşlar. Devam edelim. Bana demiş ki AB kaç birimdir? 7, 8 paralellik 130, 80 verilmiş şekilde görüyoruz. AB kaçtır? Şimdi bu tarz sorularda acayip derecede paralel kenar oluşturasım gelir benim. Şu AD'ye bakın. AD'ye paralel bir doğru. Bak böyle. Şöyle en güzel şöyle yakışıyor herhalde. Bakayım. Evet. Şimdi burası 7 ise paralel kenar oluşturduğum için burası da 7'dir. Ve paralel kenarın özelliği yine bundan sonraki konumuzda yine göreceğiz. 130 derece ise burası da 130 derecedir. Aslında ilk sizde ön bilgilerimizi test ettiğimizde U kuralı olduğunu söylemiştik. 130 ise burası 50 derecedir. Toplam 180 yapsın diye. Burası 50 ise burası 130 derecedir. Dolayısıyla burada kaç kalıyor? 50 derece kalıyor. Şimdi bakın şu BC bilmem ne üçgenine baktığınızda 80 50 130 oluyor. Şuraya da 50 derece kalıyor. Olaya gel. Bakın ikizkenar üçgen çıktı gördünüz mü? Yani şu kenarlar birbirine eşit. Eğer burası 8 ise burası 8 olacaktır. AB'ye bakar mısınız? 7 artı 8'den cevabım 15 çıkacaktır 4. soruda. Evet, geldik 5. sorumuza. 4, 5, 12 ve açı 4, 5, 12 verilmiş. Açılar hakkında bilgi verilmiş arkadaşlar. Yazayım. A açısına alfa dersem C açısı ne oluyormuş? 2 alfa oluyormuş. Ve bana ABCD yamuğunun çevresi soruluyor. Çevreyi bulabilmeniz için DC'yi bulmanız lazım. Bakın bomba bir olay var burada. Yine AD'ye paralel çekiyorum. Nasıl? Şu şekilde.
Çektim. Şimdi burada bir paralel kenar oluştu. Az önce sizin de fark ettiğiniz gibi şu 2 alfayı siliyorum. Şimdi alfa ise burası alfa. Az önce siz demedik mi buraya 2 alfa diye. O zaman buraya ne kadar kaldı? Alfa. Şimdi DC AB'ye paralel yamuk olduğu için şurada Z kuralından, bakın Z kuralından şurası da alfa olacaktır. Alfa alfa ikizkenar üçgen. 4 ise burası kaç olacak? 4 oldu. Arkadaşım 4 ise 12 ise o zaman buraya kaç kaldı? 8. Komple 12 çünkü. 8 ise burası ne oldu? 8 oldu. Şimdi ne yapacağım? Toplayacağım. 5, 8 daha 13, 4 daha 17, 12 de burada var. Cevabım kaç yaptı? 29 yaptı arkadaşlar. 4 işlem. Ve özellikle yamukta bu şekilde paralel kenarlar oluşturmayı unutmayın diye öneriyorum sizlere. 8, 16 AD DC'ye eşit verilmiş. Bakın olay bu. Bize sorulan DC. Hemen şekle odaklanıyorum. Arkadaşlar aslında soruları böyle yanlara yazmışlar ama o konuda tabii kitabımız böyle bir tercihi var. Şekil üzerinde çözüyoruz biz de. O yüzden buraya odaklanmak istiyorum. Umarım bir sıkıntı yoktur. Varsa bundan sonraki videoların yani nasıl geleceği konusunda bana bir fikir vermiş olursunuz. O yüzden yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben şu an şekil odaklı yapıyorum. Ve şuna da dikkat ediyorum. Verilenler burada verilmiş mi? Yani yazılmış mı üstüne diye. Sizler de buna dikkat edin. Bana ne soruluyordu burada? Tekrar bir hatırlayalım. DC soruluyordu bizlere. Şimdi dik yamukta dik indirilir diye bir şey var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dik yamukta şöyle dik indireceksiniz. Hocam indirdik, peki ne oldu? Bu 8 aşağı indi. Bu 16 sola geçti. Şimdi ben bana sorulan hani DC'de AD eşit ya, x dersem burası ne olacaktır? X eksi 8 olacaktır. Bomba bir olay var burada şimdi. X'i bulacağım ya. Hocam burada dik üçgen var. AD bilmem ne. 16 x eksi 8 x. Pisagor yapalım. Ya yavrum Pisagor yapsan burada var ya uğraş da uğraş. Uğraş da uğraş. Bak aklıma benim bir çakallık geliyor. Acaba x 20 mi diyorum. 20 dersem 20'den 8 çıkar, burası 12 olur mu 8 çıkarırsak? Evet. 12, 16, 20 diye bir üçgen var mıydı özel üçgen? Kesinlikle vardı. 3, 4, 5 üçgeninin dörder katları. O zaman x ne olacakmış? 20. Zaten DC de x'e eşitti arkadaşlar. Cevabım ne çıktı? 20 diyebilirim. 7. sorumuzla devam ediyoruz. ABCD'ye paralel bir yamuk EF'nin orta taban olduğunu vermiş. Burada bir DC eşittir 2AB var. KL'nin 2 olduğunu vermiş. DC eşittir 2AB. Bunu bir yazalım. AB'ye K dersek DC bunun iki katıymış arkadaşlar. Ve bana sorduğu yer neresi? EF komple kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, size çok güzel bir tavsiyem var. Nedir o?
Şimdi şu K'ları hemen ikişer katına bir çıkaralım. Daha rahat işlem yapmak için. Buna 2K, buna 4K diyelim. Yani bana soruda verdiği oranın ben ikişer katlarını aldım. Bir sıkıntı yok. Şimdi bomba bir olay var. Nedir o? Şimdi burada ADB veya ABD üçgenine baktığınızda 1'e 1. Orta taban paralel olduğu için 2K ise burası K olacaktır. Orta tabanın özelliği. 2K ise burası ne olacaktır? K olacaktır. Peki burası ne oldu? Orta taban. Yamukta orta taban formülü neydi? Alt taban artı üst taban bölü 2. Yani EF dediğim şey 4K artı 2K bölü 2. 6K'yı 2'ye bölerseniz kaç K yapar? 3K. İşte bu 3K dediğim şey şunlardır. K artı 2 artı K'dır. 2K yapıyor. Karşıya atarsanız K eşittir kaç kalıyor buradan? 2 kalıyor. Bana ne sorulmuş? EF. Kardeşim K'yı 2 buldum. Bunu da 2 buldum. Komple toplarsanız burası kaç olur? 6 olacaktır. Devam edelim. Arkadaşlar bana alan ABCD soruluyor. Tabii ki ben size yamuğun alanını hatırlatacağım. Ama onun öncesinde böyle bir soruda orta tabanı düşünmezsem olmaz. Yani AB ve DC paralel olacak şekilde şunu çiziyorum. Çizdiğim anda burası kaç kaç ayırıyor? 6 6 ayırıyor. Neden? Orta taban olduğu için burayı da 1'e 1 ayıracak. Burada bakın ne var? Diklik var. 6 10 ne üçgeni var? 8. Soru bitti arkadaşlar. Neden? Çünkü ben orta tabanın uzunluğunu buldum. Orta taban nasıl bulunuyordu? AB artı DC bölü 2. Bana neyi veriyormuş burada? 8. Yani dolayısıyla AB artı DC kaç çıkıyor? 16 çıkıyor. Peki yamuğun alanı neydi arkadaşlar? Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikti. Yani AB artı DC bölü 2 çarpı yüksekliğiydi. Arkadaşlar AB artı DC'yi ben kaç buldum? 16 bölü 2. Yükseklikte görüyorsunuz 12 birim. 2 ile 16'yı sadeleştiriyorsunuz. 8 çarparsanız buradan kaç oluyor? 96 birim kare oluyor diyeceğim. Tamam. Şurayı çirkin yazdım, biraz düzenleyeyim. 96 birim kare diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bana alan AEB'nin yani şu küçük üçgenin alanının tüm yamuğun alanına oranının karesi sorulmuş. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Oran sorulduğu için hiç K'lere gerek yok. Şimdi 2'ye 5 mi dedik? Buraya da 2'ye 5 deyin. Hadi bu bir ikizkenar olsun. Ne olacak? Peki buradan sonra ne yapacaksınız? Arkadaşlar alan parçalama yapalım. Mesela şuradan başlayalım. 2. 2 tabanına 2S düştü. 5 tabanına kaç S düşer? 5S düşer. Biz konu anlatımında dedik ki burası 5S ise burası da nedir? 5S'tir dedik. Sonra oran orantı yapabilirsiniz. Aslında bir özellik var da onu uygulamak istemiyorum. Şu alan X olsun.
2'ye 5S düştüyse, 2'ye 5S düştüyse 5'e kaç S düşer? İçler dışlar çarpımı. 2x eşittir 25S'ten. X'i de buldum mu? 25S bölü 2. Hemen onu yerine yazıyorum. Yani şu alan ne kadarmış? 25S bölü 2. Bana ne soruyor biliyor musunuz? Şu küçük AEB üçgenin alanının yani 2S'in bölü bütün yamuğun alanına oranı. Bak onu hesaplıyorum. 5, 5 daha 10, 12S. Artı bir de aşağıda ne var? 25S bölü 2 var. 2 ile 12S çarp 24. 25 ekle 49S bölü 2 mi? Yani tüm yamuğun alanı olan 49S bölü 2'ye oranı soruluyormuş. Bir de bunun nesi soruluyordu? Karekökü. Arkadaşım ilk kesir aynen kalır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. S'ler sadeleşti. Ne kaldı? 2 kere 2 4 bölü 49 mu kaldı? 4 karekök dışına 2, 49 karekök dışına 7 olarak çıkacak. Cevabım da 2 bölü 7 olacak. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. Mesela neymiş özellik? 5S ile 5S yani şu karşılıklı üçgenlerin çarpımı alanların üçgenlerin alanları çarpımı birbirine eşittirden de 25S bölü 2'yi bulabilirsiniz. Biz üçgende alan formülünü kullandık. 12 verilmiş bir sonraki soruda. AB ile DC arasında bir bağıntı verilmiş. Hemen yazalım arkadaşlar. DC'ye K dersek AB sanırım 4K'ymış arkadaşlar. Şimdi belki konu anlatımlarında bunu ispatlamışsınızdır. K ile 4K'nın çarpımı 12'nin karesini veriyor falan şeklinde arkadaşlar. Ne yapalım? Bakın şöyle bir ispat yapayım mı size? Hem ispat yapmış olur. Şöyle bakın. Şu AC'ye paralel çekersek, paralel çektim. Şunu doğruyu da şöyle doğru sola uzattım. Paralel çektiğim için K buraya geldi. Bakın şu 90 derecesi şurası da 90 derece yapıyor. Çünkü paralel uzattım. Dikten dik. Öklit 12'nin karesi K çarpı 4K. Yani ispatı da yapmış olayım size. Özellik nedir? Dik yamukta böyle bir özellik var. Yani 12 eşittir K çarpı 12'nin karesi bu arada. K çarpı 4K. 12'nin karesi 144. Burası 4K kare yapacaktır. 144'ü 4'e bölersek 72. 36 eşittir K kareden. Burada K eşittir 6 çıkacaktır. Bana sorulan da bakıyoruz. AB kaç birimdir diye sorulmuş arkadaşlar. AB kaç birim? 4K birim. K'yı da ben 6 bulduğuma göre 6 kere 4'ten cevabım 24 olacaktır. Evet. Gelelim şurada. DC'yi sormuş arkadaşlar. Bu bir yamuk. Evet. Bizi uğraştıracak soru bu herhalde. İnceltelim kalemimizi. Şimdi 3, 4, 5. 90 dereceyi gördüğün için AB'nin 5 olduğunu söyleyebilirsin. Bu da bir ikizkenar yamuk arkadaşım. Soruyu ben şöyle çözeyim. Şuradan bir dikme indirelim. Bu dikmeyi indirdiğim anda arkadaşlar bu H'ı yüksekliği bulabiliriz. H'ı bulduktan sonra şu parçaları da bulabiliriz.
Şöyle h diyelim. Peki bu h'ı nasıl buluyoruz? Öklit teoremlerinden bir tanesi. H çarpı 5 3 çarpı 4'e eşittir arkadaşlar. H da buradan 12 bölü 5 çıkacaktır. H'ı siliyorum ve 12 bölü 5 yazıyorum. Şurası 12 bölü 5'miş. Şimdi arkadaşlar siz buraya 12 bölü 5 bulduysanız aslında burada 9, 12, 15, şurası da 9 bölü 5 yapar. Yani şunun 5 katını alın 12, bunun 5 katını alın 15, 12, 15. Ne 12, 15? 9, 12, 15. Burası da 9 bölü 5 çıkacaktır. Hocam bunu neden buldunuz? Şimdi ben şöyle ilerlemeyi düşünüyorum soruda. Eğer ben şunu da çekersem bunu da bulurum ki bu da 12 bölü 5. Hatta size bu ikizkenar üçgen olduğu için şu 9 bölü 5'i bulmam oldukça işimi kolaylaştırdı. Bu bir ikizkenar yamuktur. Dolayısıyla bu dikmeyi indirdiğimde burası dik ve otomatik simetriktir. Ve burası da 9 bölü 5'tir arkadaşlar. DC dediğim yerde neresi? Şu arası. Yani x. Dolayısıyla x artı 9 bölü 5'ten 2 tane olduğu için 18 bölü 5 eşittir 5 diyorum. 18 bölü 5'i karşıya atıyorum. 5 eksi 18 bölü 5. 5 kere 5 25. 18 çıkarırsam 7 bölü 5 olacaktır. Yani burası 7 bölü 5 ise DC'de 7 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. 9, 12, 15'in şöyle 5'e bölümü alınmış arkadaşlar. Bakın. 1 bölü 5 katı bize özel üçgen oluşturmuş. 3, 4, 5 üçgeninin meşhur özelliklerini kullanarak sorumuzu yaptım. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Arkadaşlar bana şu yukarıdaki alanın 5 bölü 16 oran, yani şöyle verilmiş. Hemen size göstereyim. Şu alan 5S ve aşağıdaki alanda 16S verilmiş. Peki ne yapacağız? Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar benden EF isteniyor. EF'ye x diyelim. EF'ye x diyelim. Bakın EF'ye x dediğimde ve şu şekilde bir mesela paralel kenar oluşturacağım. Bu az sonra işime yarayacak. Ben şu EF'ye x dediğimi bir sileyim. Şu 5S'leri de unutmayalım arkadaşlar. Ne olacaktır? Burası 2 ise burası 2, burası da 2 olacaktır. Dolayısıyla şurası da 3 olacaktır. Komple 6 5 olduğu için ben EF'ye x dediğim için burası da x eksi 2 olacaktır. Tamam. Şimdi peki ben bunu neden yazdım? Arkadaşlar EFCD yamuğunun alanı, bakın EFCD değil mi? EFCD. EFCD yamuğun alanını bulalım sizle. Peki nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Yükseklikler çizeceğiz. Yani şu şekilde bir yükseklik düşündüğümde şuna H1 diyeceğim. Şu alttaki EFBA yamuğunun yani alanını hesaplamak için de şuradaki H2 yüksekliğini kullanacağım.
Şimdi hadi gelin EFCD'nin alanını hesaplayalım. Nedir? Alt taban yani x. Çünkü EFX dedim ya. Üst taban 2 bölü 2 çarpı yükseklik H1. Bana demiş ki bunun alanının şimdi alttaki yamuğun alanı 5 var ve EF'de ne olacak? X. Görüyorsunuz zaten onu. Üst taban x, taban 5 bölü 2. Oranın yüksekliği de H2. Bu kaça eşitmiş? 5 bölü 16'ya eşitmiş arkadaşlar. Alanları oranladım bakın. DCFE'nin alanının ABFE'nin alttaki yamuğun alanına oranladım üstteki yamuğun alanını. Şimdi burada zaten hani şu ikiler gidiyor. Bunda bir sıkıntımız yok. Benim x'e ulaşmam için H1 bölü H2 oranını yazmam lazım. Şimdi H1 bölü H2 oranına şöyle yeşille bir odaklanalım. H1 ile H2 arasındaki oran şudur. Şimdi burada H1 dediğim şey x eksi 2'nin katıdır arkadaşlar. H1 dediğim şey x eksi 2'nin katıdır. Neden? Üstteki üçgene aittir. Ama H2 herhangi bir üçgene ait değil. H2 şöyle H1 artı H2 nedir? H1 artı H2 komple turuncu. O da 3'ün katıdır. Şimdi bana ne lazım? H2. Buradan H2'yi çekersek 3K eksi H1 yani x eksi 2K mı olacak? Şimdi bana soruda ne sorulmuş? H1 bölü H2. Hadi gelin şurada H1 bölü H2'yi oranlayalım. Nereye? Şuraya. H1 bölü H2 eşittir. X eksi 2'nin K katı bölü şurayı da K parantezine alırsak 3 eksi x eksi 2 olacaktır. K'lar gitti. Bu yukarısı x eksi 2 yaptı. Aşağısı ise şurası artı 2 5 eksi x yaptı arkadaşım. Ben burada bakın H1 bölü H2 oranını da buldum. Ne buldum? Bakın burada x artı 2 var. Aşağıda x artı 5 var. Hemen yanında x eksi 2 var. Çünkü yanda bulduğumu buraya yazıyorum. Buraya da 5 eksi x yazıyorum. Ne çıktı yavrum? 5 bölü 16. Yukarısı 2 kare farkı. X artı 2 ile x eksi 2'yi çarparsam x kare eksi 4 bölü. Aşağıda da 5 eksi x ile 5 artı x'in çarpımı var. 25 eksi x kare. O da eşittir. 5 bölü 16 oldu mu? Arkadaşlar şöyle baktığınızda tabi denklemi çözebiliriz. Çok uzatmak istemiyorum ama. Hadi uzatayım, bazen lazım oluyor. X yerine 3 yazdığınızda sağlıyor ama şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. 25'i 5 ile çarparsanız 125 eksi 5x kare eşittir 16x kare eksi 64. Eksi 64'ü karşıya atıyorum. 189 çıkıyor. Sağ tarafta da 21 X kare çıkıyor. X kareyi yalnız bırakmak için her iki tarafı 21'e bölüyorum. 189'da 21 sadeleştiğinde 9 yapıyor arkadaşım. 9'da x kare eşit. X kare 9 ise x uzunluğu buradan kaç çıkıyor? 3 çıkıyor. Biraz meşakkatli bir çözüm yaptım. Hani daha kolayını bulursanız yorumları eklerseniz daha sonra videoyu değiştirip de koyabilirim arkadaşlar. Son soruya, yani 12. soruya böyle bir cevap bulmuş olduk sizlerle. Yani tek başımayım ama yine sizlerle beraber, sizler de takip ettiniz. Beraber soruyu çözdük. Kanala abone olmayı, videoları izlemeyi, paylaşmayı, çok çalışmayı özellikle unutmayın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.